Meleksiz yaşarsın ama bak meleksiz yaşarsın ama meleksiz ölemezsin. Hayatında melek yok. Kendi dünyanda. Melek var da meleği çıkar ama meleksiz ölemezsin. Azrail'siz ölemezsin, merak etme. Abi melekleri görmedim. Merak etme. Kesinlikle göreceksin ölmeden. Melaikeyi <laughs> tanesine dedim de onun için yazdım. Abi melaikeyi görmek istiyorum dedi. Ona ne yapayım dedim ya buna. Dedim vallahi göreceksin. Yapma ya dedi. Ötekisi de fırladı gençler. Abi ben de göreceğim. Vallahi göreceksin. Hepiniz göreceksiniz melaikeyi. Ölmeden hem de. Ölmeden he? Evet. Ölmeden önce Azrail'i göreceksiniz. Hem de büyüklerden. Ama kendisi mi, çırağı mı bilemem onu. Çünkü Azrail direkt kendisi almıyor herkesin canını. Çırağı var, kalfası var. Sen arabayı tamire götürdüğün zaman usta mı yapıyor daim? Kalfaya veriyor, çırağa veriyor. Senin de için parçalanıyor. Ulan ya çırak şimdi nereyi kıracak ya? Usta yapsak keşke şunu ya. Ustanın elini verse. Şimdi Allah herkesin ruhunu Azrail'e almıyor. Usta o. Lap diye alıyor onu. Peygamberlerin alıyor onu bunu. Şimdi yamuk yumuk adamlar da Azrail mi gelecek yani? Çırağına verecek. Çırak da nereden çıkacağı belli değil. Alttan mı çıkartacak ruhunu, kulağından mı, kafasından mı, gözünden mi? Deney deney çıkartacak. Nasıl yapacaksa. Öğrenecek de o da o adam
Hani öğrenmiştiler.
da.
Bize gelene kadar öğrenmişler.
<laughs> Öyle işte. Eğer yeni doğmuşsa. <laughs> Ya Rabbi ya. Ne güzelsin ya. Ne kadar güzel sistem yapmış. O kadar hoşuma gidiyor ki. Her şeyde mükemmellik ya. Tabii ya. Elit tabakası var uçaktan geçiş. Ondan sonra bizim ismi var. İşte ön koltuklar var. Arkada herkes seviyesine, servetine göre oturuyor. Rusya'da bile hani komünistlik vardı ama devlet başkanının halkı aynı koltukta mı oturuyor? Ölüm şekli de kardeşim kaliteye göre gider. Kaliteye göre canını vereceksin. Düşün bir adam ömründe hiç vermemiş. Vermeye çalışmamış. Sadaka yok, zekat yok, şu yok, bu yok, hayır hasenat yok, vermiyor. Bu adam vermeye alışmamış. Ruhunu nasıl verecek? Vermeye alışan ruhunu vermeye rahatla verir. Çünkü zaten hep veriyordu.
O zaman zorla alınacak değil mi?
Ha, zorla sökecek. Çünkü verin ki vermeye alışarsınız.
Neyi vereceğiz?
Neyin varsa paylaş. İlmin varsa ilmin. Servetin varsa servetin. Başka?
Güler yüz.
Güler yüz mesela.